Arkadaşlar merhaba. Oda kapılarında kullanılan kilitlerin dil yönü değişimiyle ilgili size pratik bilgi veriyoruz. Bu çok gereklidir. Ürünü aldınız, size geldi. Dil yönü ters çıktı. Burada şimdi size pratik bir tarifle bu dil yönünün ne tarafa doğru değiştiğini göreceksiniz. Mesela bakın, burada TSE belgesi var. TSE belgesinin E harfinin olduğu yerde dilin sıfır noktası var. Şimdi arkadaşım değiştiriyor bunu. Bakınız, arkada böyle bir mil sokma yeri var. Gördüğünüz nokta. Oraya böyle bir tornavida ucu da olabilir. Herhangi bir şeyi taktınız. Taktıktan sonra dil yaylı mekanizma biraz ileri doğru gidiyor. Bak, pat diye değişti. Evet, gördüğünüz gibi dil yönünü kardeşimiz, arkadaşımız değişti. Şu anda ne oldu bu? TSE'nin E tarafına uzun taraf geldi mesela. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu internet üzerinden satılan ürünlerde ürün size ulaştığı zaman ben ne yapacağım diye şok yaşamamanız için size verilen pratik bir bilgidir. Bunu tamirciler veya işte servisçiler tarif etmezler. Tarif etmemeleri sebebi çağırırlar, çağırırsınız. Çağırdığınız zaman yaklaşık işte gündemin parasına göre 300-500 neyse gider paranız. Ama sizi bu masraftan kurtarmak için pratik bir bilgi verdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağ alt köşedeki üye ol, ücretsiz üye olursanız eğer kanalımıza pek çok bilgilere detaylı olarak sahip olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.